Bugün en saçma oyun oynuyoruz. Şimdi babamız diyor ki başka şey tanışıyoruz. Ben de burayı yıkarım dedim. Yık... Hmm, yeni başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Demek ki razı gelmek lazım. Hmm, yine arkadaşlar. Ağla ezik. Ezik kepaze. Başardık. Sessiz kalınca başarıyoruz tabii. Ezik kepaze. Yeni insanlar. Par, pardon. Çekil önümden.
Çık önümden.
Hmm, solucana benziyorsun. Sivrisinek. Hmm, bu kadar sıkıcı olma. <laughs> Neyse. Neyse. Yine çekil önümden. Geri zekalı. Sınıfın yerini göster ayol. Hadi göster bakalım. Hı? Yamuk kafalı bu. Ay reklamlar, reklamlar. L'Oreal'den sana özel yüz T L. Hmm, hayır, o kadar yüz vermeyeceğim. Yes. İşte öyle baka kalırsın bana ezik. Tabii ki başaracağım ayol. Reklam. Evet. altı artı iki. altı, altı, yedi, sekiz, sekiz kere iki, on. sekiz, on altı. Cevap on altı. Pardon. Pardon. Cevap on altı da bu arada. Yani altı artı iki, altı, yedi, sekiz. sekiz kere iki, on altı. Neyse on diyelim. <laughs> İşte böyle de kolay şeyler ya. Ne oluyor ayol? Aa, neyi başardın ayol? Seni küçülü... Pardon. Pardon. Neden burada sert bir tepki yok neyse. Evet, parti davet edelim bakalım. Parti de veriyoruz okulun. Okulun yeni popüler kızı benim. Ee, afiş az. Şimdi kimseyle uğraşamam. Barbaros yazdı. Pardon. İnsanlarla illa uğraşmak mı zorundayım? Paramı vermem de. Yani akşamki partiye davet ederim yani. Da bu ezikleri mi davet edeceğim neyse. Davet edilecek her zaman kişileri ben seçerim. Gel abla sen.
Ağla öyle ezik. Kıza bu ne? Süt yerine gelmiş kız okula gitti bu yol. Başardım. Evet. <laughs> Hmm, hiçbir şey yapma, selam verme ezik. E tabii ki hayat, ne sandın, aptal mısın? <laughs> Ağla orada. Hmm, kıyafet seçelim. Bu ne ayol, hep üstümde aynı şeyi görmesinler. Şöyle bir tane seçtim bakalım. Bir Feriha kıyafet. Yine bir Feriha olduk. Hadi bakalım parti. Kız benimkini mi arıyorum? Hmm. Aa kızla. Aa. Bana ne ayol? Bay boş. Aa, ay herkes gidiyor kız. Bu ne? Tövbe estağfirullah.